Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili teraziler, bugünlerde biraz kendi iç dünyanızla ilgili karmaşalar yaşıyor olabilirsiniz. Daha doğrusu kararsızlıklar. Bazı planlarınız olabilir, yeni fikirleriniz olabilir. Ee, işte bunları nasıl uygulamaya koyacağınız, nereye nasıl başlayacağınız gibi vesaire düşünceler içinde olabilirsiniz. Hadi bakalım, bismillah. Tertemiz. Etrafla, çevrenizle alakalı böyle çok fazla da muhatap olmayacağınız bir süreçtesiniz. Bir özlem duyuyor olabilirsiniz. En yakın arkadaşına, ailene, sevdiklerine, belki onlardan çok uzaklardasın ya da bir vesileyle ayrıldınız, kırıldınız. Bir özlem duyacaksınız. Burada bir fil var. Üstü yüklü, bayağı süslü fil. Filin üzerinde de bir kadın ve bir erkek. Ama bu filin hareket etmesine engel bir hayvan. Aslan gibi böyle pençelerini savuruyor. Yani iki insanın birlikteliğine engel olmuş olabilirler. İki insanın başarısını çekemeyen birileri olmuş olabilir. Mide bulantıları, baş ağrıları, buna dikkat edin. Tansiyon iniş çıkışlarınız olabilir. Bir gözyaşı var burada. Bir kayıp, belki bir ayrılıktan dolayı yaşanan bir gözyaşı. Ayşen, Ayşegül, Ayşe, adı soy isminde bu harfler olan bir bayan, orta boylarda kumral bir bayan. Belki terazi beyleri içinizde e, onu çok üzdünüz, belki yarı yolda bıraktınız, ayrıldınız. Şimdi ona karşı bir özlem duyuyorsunuz. Veya sevgili e, bayanlar, sizin içinizde böyle bir sıkıntı oldu ve geçmişi düşünüp birazcık e, sıkıntı yapıyor olabilirsiniz. Temiz haberleriniz var. Yeni başlangıçlar içinde adım atmanız gerekiyor. Bir evrak işiniz olacak. üç bin üç yüz kırk beş rakamı çıkmış. Pardon, on üç bin üç yüz kırk beş. on üç bin üç yüz kırk beş lira olabilir. on üç ayın on üçü olabilir. Yani bir parayla ilgili bir sayı işiniz var. Tren yolculuğu veya tren istasyonuna, raylara, tren raylarına yakın bir yerde oturuyorsanız veya bir tren yolculuğu yapacaksanız sanki böyle bir telaş var, tatlı bir telaş. Bir an önce bir yere ulaşmak gibi, İnşallah da ulaşırsınız diyelim. Şöyle yaparsak Evet. Sevgili teraziler, dediğim gibi biraz kafa karışıklığı var. Şimdi oval suratlı, sakallı, gözlüklü, alnı açık bir erkek. Bunun hemen karşısında da saçları omuzlarında kumral, zayıf, oldukça zayıf, narin bir bayan. Hatta çekimser. Bu erkek buna bir şeyler söylüyor, bir teklifte bulunuyor olabilir. Bir iş e, yapmak istiyor olabilir, iş yerinde patron olabilir veya yeni tanıştırılmıştır da duygularını anlatmaya çalışıyor. Bayan karamsar. Ağız ağza vermiş iki kişi bir konuşma yapıyorlar. Ortada bir çocuk, bir çocukla ilgili bir konuşma sanki. Küçük bir çocuk, anne işte kız ya da gelin kaynana bir çocukla ilgili bir konuşmaları var. Sevgili teraziler, sürpriz gelişmeler var. İşinizle ve özel hayatınızla ilgili e, yapacağınız büyük değişimler e, belki şaşkınlığa uğratacak sizi ama artık olumsuzlukların üzerine bir sünger çekiyorsunuz ve köprüleri kuruyorsunuz. Kırgın olduğunuz insanlarla para geliyor. Bir de bir balon habere canınız sıkılabilir. Hiç aldırmayın. Sizi sıkmak için söylenmiş, uydurulmuş bir haberdir. Bence hiç oralı olmayın. E, temiz bir haberle inşallah da sıkıntılarınızın üstesinden geçer gidersiniz. Evet sevgili canlar, şimdi de bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizler için. Evet, hayatınızdaki değişime hazır olun ve bu değişim sizin başarınızı getirecek. Kılıcını çekiyorsun ve depresyondaysan o moddan çıkıyorsun. İşsizsen işsizlik modundan çıkıyorsun. Parasal konular, maddi ve manevi konularla ilgili güzel bir gelişme gündeme gelecek. Aile büyüklerinizden babanız olabilir, abiniz olabilir. Kırgın olduğunuz bir insanla da e, tekrar böyle buzlar eriyebilir. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım ve hayvan sahiplenelim. Haftanız güzel olsun. Sağlık, bereket, huzur sizi bulsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.